Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra anam evimi şereflendirdi. Neşe getirdi. Neşe kaynağımız bizim. Rabbim ee, anama bakmayı bizlere nasip etsin. Ona sağlık, sıhhat, afiyetler versin ki o mutlu ve sağlıklı oldukça biz de mutlu ve sağlıklı olalım. Malumunuz üzere, malumunuz üzere annem benim Alzheimer hastası sevgili dostlar. bin dokuz yüz kırk üç doğumlu. Artık seksenli yaşlarda. Az önce girdi evimize. Kardeşim bıraktı. Allah onlardan da razı olsun. Biraz onları Ramazan arifesine kadar dinlendirelim dedik. Ee, Ramazan'da Allah'ın izniyle tekrar alacaklar. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin cümlemize. Anamızı bakabilelim. Anam girdiğinde ilk dedi ki <laughs> keder getirdim size, sıkıntı getirdim dedi. Asla hiç öyle bir şey yok. Sevgili anacığım, bana bak bakayım şimdi. Asla öyle bir şey yok. Sen bize neşe getiriyorsun, bereket getiriyorsun. Sen bizim evimizin neşesi olacaksın, bereketi olacaksın. Tabii ki birazcık öyle böyle olacak ama soğuk havalar zaten. Allah'ın izniyle şunun şurasında bir, bir buçuk ayda bizimle geçirelim inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyetle. Rabbim sana da bana da sağlık, sıhhat, afiyet versin. Geline de versin ki bize bakabilsin. Allah ondan da razı olsun. Sevgili eşimden e, anamı bir bebek gibi bakıyor Allah'ın izniyle.
Bende de razı olsun ondan.
Ama tabii sevgili dostlar, Alzheimer hastası <clears throat> ile yaşamak çok kolay değil. E, bunu doktorlar da söylüyor. Kesinlikle ve kesinlikle bir Alzheimer hastasını tek aile bakamaz. Muhakkak ve muhakkak değişimler olması gerekiyor diyorlar. Hatta bugün bir dostumuzla e, şey yaptık, görüştük. Bakım evleri bu gibi hastalar için daha uygun olduğunu söylemiş. Bir yakınının e, hastası olan bir yakınının doktoru demiş ki e, bu tip hastalar için bakım evleri hem onların sağlığı için hem sizin ruh sağlığınız için daha uygundur. Ama Allahü Teala izin verdikçe biz hiçbir şeye inat etmiyoruz. Şartlarımız anamıza bakacak durumda oldukça biz anamıza değişmeli olarak bakacağız. Hem erkek kardeşim hem kız kardeşim birbirimize destek olacağız. Kız kardeşlerim daha doğrusu öyle söyleyeyim. Destek olacağız Allah'ın izniyle. Şimdi Anam soluklandı Allah'ın izniyle. İki kelam edelim de kapatalım. Hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk anneciğim, hoş bulduk. Allah razı olsun sizden. Allah ne muradınız varsa versin.
Anam Allah senden razı olsun ya. Senden razı olsun. Böyle daha ayağının tozuyla merdivenleri zor çıktın, soluk soluğa böyle konuşturmak istemiyorum çok fazla ama şeref verdin, bereket getirdin inşallah evimize.
İnşallah anneciğim benim.
Kardeşim de iyi bakmış sana maşallah.
Baktılar, Allah razı olsun, baktılar.
Allah cümlesinden razı olsun. Sen sakın ola, sakın ola kendini yabancı gibi hissetmeyeceksin. Bu ev senin evin. Bu evin e, en değerli e, şeyisin, bireyisin bizler için. Allah hanımdan da razı olsun. Seninle zaten ilgileniyor.
Çok iyi insan annem, çok iyi, çok, çok seviyorum ben onu.
Anacığım. <coughs> Eyvallah. Sana bakan herkes iyi anacığım. Sana bakan herkes iyi. Kardeşlerim de iyi. Hanımım da Allah ondan razı olsun iyi. E sen de iyisin. İnşallah sağlık, sıhhat, afiyetle bir misafirlik geçirirsin. Güle güle gider. Tekrar güle güle gelirsin. Evimizi şereflendirirsin. Böyle artık hayat bir yerlere misafir olmakta. Ha, ne diyorsun?
İnşallah evladım be, inşallah. Sizi çok özlüyorum ama istemiyorum sizi şey etmeye.
<laughs> Sen, sen bizi yormazsın, üzmezsin anneciğim. Sadece sağlık durumumuz şu aralar bu mevsimsel bir bulaşıcı hastalık var çok fazla. Onun yorgunluğunu yaşıyoruz.
Ben de çok anneye fazla sarılmam.
Daha şey yapamadık.
Çünkü sen de daha fazla kaldın.
Yok, sarılmayacağım. Anlat bakalım, bir iki kelam anlat da ondan sonra seni de rahat bırakalım, dinlendirelim. Nasıldı torunlarla aran?
Torunlardan aram iyi annem be, onları da özlüyorum.
E şimdi, <laughs> şimdi onlardan ayrıldın canım.
Evet, onları da özlüyorum. Sizi de özlüyorum, çok özlüyorum sizi.
Kavuştuk işte Allah'ın izniyle.
Amin inşallah ya Rabbim. Sağlıkla inşallah ya Rabbim. Güzel Allah'ım size hayırlı sağlıklar versin Rabbim.
Cümlemize anacığım, cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Biraz da bizim evimiz şenlensin.
Rabbim bizim evimiz şenlensin bak.
Biraz da biz senin evini şenlensin.
Hadi bakalım. Sevenlerimize selam söyleyelim.
İnşallah.
El salla, hadi bakalım. Sevenlerimizi biz de seviyoruz değil mi?
İnşallah annem Allah.
E sen sevmiyor musun? Sen de seviyorsun herhalde seni sevenleri.
Evet evet, kimi seversem seviyorum annem. Herkesi seviyorum ben zaten çok.
Hadi. Hadi bakalım. Selam söyle bakalım.
Nasıl söyleyeyim ki?
Ya Allah'a emanet olun, sizi çok seviyorum de.
Ha.
Herkese selam.
Ha, herkese selam annem. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ım sizden razı olsun inşallah.
Amin.
Amin amin. Hadi bakalım hadi. Hadi seni de istirahat ettirelim biraz. Sonra Allah'ın izniyle e, bir küçük bir maraton başlayacak seninle birlikte. Hadi bakalım anacığım. Tekrar tekrar hoş geldin. Şeref verdin.
Hoş bulduk annem.
Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet versin ki seninle ilgilenelim. Sana bakabilelim. Ee, senin de bereketin, kanatların, ruhun üzerimizde olsun inşallah. Hadi bakalım. Allah'a emanet sevgili dostlar.